Merhaba arkadaşlar, Go derslerine devam ediyoruz. Geçen dersimizde ne yapmıştık? Geçen dersimizde pointer kavramı üzerine bir giriş yapmıştık. Şimdi bu dersimizde devam edeceğiz ama öncesinde şu ekrandaki harika işlemimize bir bakalım. Ne var burada? Bir tane değişken tanımlıyoruz ve bu değişkeni yazdırıyoruz, tamam mı? Hatta şöyle go run main go dediğim zaman 5 şeklinde değişkenimizi yazdırdık. Ekstra ilginç bir şey yok burada. Şimdi ben geliyorum buraya. Şuradaki sayının iki katını yazdırmak istediğim basit bir fonksiyon yazıyorum, tamam mı? Hemen diyelim ki şöyle func anahtar kelimesini yazdık. Fonksiyon ismi olarak double diyorum. Parametre olarak ne alsın bu? Şöyle num şeklinde integer bir ifade alsın. Ne yapmasını istiyorduk sonra? Bu aldığı parametrenin iki katını bize geri dönsün. Ne yapıyoruz bunun için? İşte çarpı 2 çarpı eşittir 2 şeklinde yazdığımızda ne yapacak bize? Aldığı değeri 2 ile çarpıp eşitleyecek. Sonra da ne yapmasını istiyorum? Fmt.println diyerek bize bu değeri yazdırsın. Böyle bir fonksiyonumuz olsun. Sonra da şurada hani ilk olarak x'i yazdırıyoruz ya. Şöyle double fonksiyonumuzu çağıralım main fonksiyonu içerisinde. Argüman olarak da x'i yerleştiriyorum. Kaydediyorum. Şurayı bir temizleyelim. Go run main go diye çalıştırdığımda şimdi ne yaptı? Programımız başladı main'den. Şurada dikkat ederseniz 5'i yazdırdı. Sonra şurada fonksiyonumuzu çağırdık buraya. Fonksiyonumuz geldi. X burada num yerine geçti. Parametre 5 num şu an. Sonra ne yaptık burada? 2 ile çarpıp geri num'a gösterdik. Ve şurada da num'ı print ettirince 10 şeklinde yazdırdık. Herhangi bir şekilde bir problem yok. Ancak geliyorum buradaki double fonksiyonundan sonra fmt.println yazıyorum ve x'i tekrardan print ettiriyorum burada. Acaba x'imiz ne yazılacak? 5 mi yazacak x'imiz yoksa 10 mu yazacak? Kaydedelim. Çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki x 5 yazdırıldı. Sonra şuradaki num için 10 yazdırdık. Ancak Şurada yani double fonksiyondan sonra x'i tekrar yazdırmaya çalıştığımızda ne sonucunu aldık arkadaşım? 5 sonucunu aldık. Burada nedir? Verdiğimiz x değeri değişmemiş. Neden acaba? Temel nedeni şu arkadaşım. Go pass by value şeklinde. Yani değer geçen bir programlama dilidir. Ne demek istiyorum? Bir fonksiyon çalıştırıldığı zaman aldığı parametre argümanın bir kopyasıdır arkadaşım. Ne yapıyor burada? Şimdi tekrar programın çalışmasını detay detay konuşalım. Şurada 5'i yazdırdı. Tamam mı? Şurada 5'i yazdırdık. Sonra ne yaptık? Double fonksiyonu çağırdık. Double fonksiyon argümanı ne? X. Burada x ne yerine geçiyor? Bu num parametresinin yerine geçiyor, değil mi? Şu argüman, şu parametre. Çünkü neden? Fonksiyon çağrıldığı zaman argüman, fonksiyon oluşturulduğu zaman da parametre, değil mi? Şimdi ne yaptı? Bu x şöyle diyelim x5 ya. Sonra burası da 5 oluyor, tamam mı? Ancak burası da 5 olurken bu x değeri buraya gelmiyor arkadaşım. X'in kendisi değil. X'in bir kopyası buraya geliyor, tamam mı? O nedenle ne oldu? Burası 5 oldu. Sonra 2 ile çarpıp eşitledik. Burası 10 oldu. 10 yazdırdık. Sonra burada tekrardan x yazdırdığımızda x olarak geliyor. Neden? Çünkü buradaki argüman fonksiyon parametresine geçerken o x değeri, o x'in kendisi değil. O x'in kopyası geçiyor. O nedenle arkadaşım hemen şuraya yorum olarak yazıyorum. Go için pass by value şeklinde bir dil olduğunu belirtirler. Şimdi Go pass by value dedim ama hocam şimdi kafanız karıştı. Neden? Şimdi biz daha önceki dersimizde array'ler için konuşurken ne demiştik? Pass by value, okey. Ancak slice'larla ilgili konuşurken ne demiştik arkadaşım? Slice'larla ilgili konuşurken pass by reference. Ancak siz burada diyorsunuz ki Go pass by value'dur. Yani bir fonksiyonu çağırırken ona gelen parametre argümanın bir kopyasıdır diyorsunuz. Neden? Hemen açıklayalım. Şimdi şu örneğimiz dursun burada. Şu örneğimizi tamamını bir yoruma alayım. Bu yaptığımız işlemin aynısını ben şimdi ne yapacağım? Slice'larla yapacağım. Bakın slice şurada diyor ki pass by reference diyor. Bakalım slice'larda durum neymiş? Geliyorum bakın şöyle hemen package Main package'ımızı alalım. Sonracığıma func main diyorum. Main fonksiyonumuzu oluşturuyoruz şöyle. Açtık süslü parantezlerimizi. Şimdi buraya main fonksiyonumu yazıyorum. Main fonksiyonu içerisinde ne belirteceğim bu kez? Bir tane slice belirteceğim. Tamam mı? Ne diyorum şuna? My slc şeklinde bir slice'ımı belirttim. Bu slice'ım ne olsun? Tabii iki nokta üst üsteyi unutmuyoruz. Şöyle geldim, açtım. Integer olsun. Böyle literal yöntemiyle yazıyorum. Aldı değeri de işte 1, 10 ve 100 şeklinde 3 tane elemanı olsun slice'ın. Slice'ın array'den farkı neydi? Şurada belirtmiyorduk eleman sayısını, tamam mı? Bu benim ne arkadaşım? Bu benim slice'ım. Sonra da geliyorum. Fmt.println diyorum. Bu slice'ımızı yazdıralım şöyle. Şimdilik şurayı da bir silelim. Kaydediyorum. Çalıştırıyorum. Slice'ımı yazdırdım başarılı bir şekilde. Burada herhangi bir yeni bir şey yok. Şimdi aynen yukarıdaki gibi bir tane double fonksiyonu yazacağım bakın. Geldim. Func double diyorum. Bu kez parametre olarak ne olacak benim double fonksiyonum? Bu kez parametre olarak bir tane slice alacak. Hemen geliyorum buraya. Ne diyelim buraya? Bu kez slc yazalım. Diğer şuradaki my slice'a karıştırmayayım diye. Slc diyorum ve parametre olarak ne dedik buraya? Slice alacak dedik, tamam mı? Parametre diye slice alsın bu. Ne yapsın? İşlem olarak yapması gereken işlem ne? Şöyle bir buraya bir for döngüsü yazayım, tamam mı? Nasıl bir for döngüsünden bahsediyorum? Şöyle for i eşittir sıfırdan başlayacak, tamam mı? Sonracığıma ne olacak? I küçük indeks sıfırdan başladığı için ne yapacağım? Şöyle len slc diyorum. Parametre olarak alan slice'ın uzunluğundan küçük olsun. Sıfırdan başladığı için eşitleyecek bunu. Sonra i artı artı diyorum. Bu for döngüsünün içerisinde bana ne yapsın? Y'nin her bir elemanını, pardon, slice'ın her bir elemanını, slice'ın her bir elemanını ne yap arkadaşım? Aynen yukarıda olduğu gibi, yukarıda sayıyı 2 ile çarpıyorduk ya. Bu kez de slice'ın her bir elemanını 2 ile çarp, geri dönder bana. Ve sonrasında da gel burada, pardon, fmt.println slice'ımı print ettir. Geliyorum. Kaydediyorum. Tamam, herhangi bir hata almadık. Sonra go run main go diyorum. Ne yaptık? Burada slice'ı yazdırdık. Tabi şurada bir çağırmamız lazım. Önce şu double fonksiyonu çağırmamız lazım. Şurada slice'ı yazdırdık. Geliyorum şu alta double diyorum.
Argüman olarak yukarıdaki slice'ımızı alsın. Kaydettim. Tamam, şimdi tekrar çalıştırdık. 1, 10, 10, 2, 20, 200. Bakalım ne olmuş. Geldik main taraftan. Şurada slice'ımızı yazdırdık şu üsttekini. Beklediğimiz gibi. Sonra aşağıdaki double fonksiyonu çalıştırdık. Ne yaptık burada dikkat ederseniz? My slice'ı aldık ve slice'ın her bir elemanını 2 ile çarpıp tekrar slice'ın o elemanını eşitledik, tamam mı? Ve 2, 20, 200 şeklinde beklediğimiz sonucu aldık. Peki geliyorum tekrar fmt.println diyorum ve buraya my slice'ı tekrar yazdırıyorum. Ne sonuç bekleriz? Çalıştırmadan önce düşünelim üzerine biraz. Hocam siz burada dediniz ki go pass by value. Yani burada biz my slice'ın kendisini değil, neyi geçiyorduk? Kopyasını geçiyorduk ve şurada kopyası değişiyordu. O nedenle burada tekrardan yazdırdığımız my slice ilkinin aynı olması lazım. Aynen yukarıda olduğu gibi. Değil mi? Beklentimiz o. Bakalım öyle mi olacak? Bakın ne oldu? Şurada slice'ımızı yazdırdık 1 10 100 diye. Sonra iki katını aldık. Şurada yazdırdık 2 20 100 diye. Burada tekrar bakın üçüncü defa slice'ımızı yazdırdığımızda 2 20 10 şeklinde ne yaptı arkadaşım? Değişti. Hocam sen hani go pass by value demiştin. Yani değeri kopyalıyordu. Burada orijinal slice'ımızın da değeri değişti. Neden? Nedeni şu. Halen söylüyorum arkadaşım. Go değeri geçer diyorum. Ancak buradaki olay slice'ların kendi yapısıyla ilgiliydi. Daha önceki dersimde de bundan bahsetmiştim. Şurada ne yaptık? Slice'ı yazdırdık. Şurada ne yaptık? Slice'ın bir kopyasını şuradaki fonksiyonumuza gönderdik. Ve ne yaptı burada? Fonksiyon slice'ın kopyasını değiştirdi, tamam mı? Peki burada neden orijinalde değişti? Çünkü slice'ların özelliği neydi arkadaşım? Arka planda bunların bir pointerları vardı, değil mi? Yani aynı underlying array'i bunlar tutuyorlardı ikisi de. Birisini slice'ın birisini değiştirdiğimizde ne oluyordu? O underlying array de değişiyordu. Orada underlying array değişiyor. Bu underlying array değişmesi neye yol açıyor? Slice'ı da değişmesine yol açıyor. Yani biz sanki burada Düşünüyoruz ki bir referansını değiştirdiğini düşünüyoruz. Aslında hayır. Burada da değiştirdiği nedir? Değerini değiştiriyor. Yani bir, tekrar söylüyorum. Go pass by value bir programlama dilidir. Yani işin Türkçesi, eğer biz bir fonksiyona parametre olarak ne yapıyoruz? Şu argümanı gönderiyorsak bu argümanın kendisi değil, bu argümanın bir kopyası gider buraya. O nedenle ne yapıyor? O kopyayı değiştirdiği için slice'ın hem orijinal slice hem kopya slice geçiyor. Biz bu nedenle ne olarak algılıyoruz bunu? Sanki referans değişiyor gibi olarak algılıyoruz. Ama burada değişen değerin kendisi. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Hocam şurada array pass value dedik. Slice pass by reference dedik. Burada söylemeye çalıştığımız şey şu. Yani bir slice'ı diğerine eşitlerken, diğerine atarken bu ifadeyi kullanıyoruz, tamam mı? Ancak Go'nun geneline baktığımız zaman Go fonksiyonlarda ne yapıyor? Şuradaki argümanın kopyasını alıyor. Bu ikisini birbirine karıştırmayın. Bakın şu örneğimizi hemen bir array'e dönüştürelim. Hemen kopyalıyorum. Ctrl C dedim. Kopyalayabilseydim iyi olurdu bu an. Şimdi aynısını kopyaladım. Sonra üsttekini bir yoruma alalım. Geldik arkadaşım. Ne yapacağım şimdi? Şunu array'e çevireceğim. Tamam mı? My array diyorum. Burada 3 şeklinde eleman sayısını belirtiyorduk array'de. Geliyorum. Önce print ettireceğiz. Sonra double fonksiyonla göndereceğiz bu array'imizi. Şurada slice değil de ARR şeklinde alalım. Ve şuraya da parametre olarak ARR'leri verdiğimiz zaman aynı işlemi ne yapıyorum? Array ile yapıyorum. Tamam mı? Geldik. Hata verdi. Şurada my arr şeklinde göndermişiz. Double my arr. Ha, şurada pardon, veri tipi olarak 3 yazmamız lazım. Çünkü array'in veri tipini bu şekilde belirtmemiz gerekiyordu. Kaydediyoruz bakın. Geliyorum. Go run main go şeklinde çalıştırdım. Bakın burada ne oldu? Array'de de dikkat ederseniz ilk array'imizi yazdırdık. Tamam mı? Şurada array'imizi değiştirdik. Her bir elemanın iki katını aldık. Onu yazdırdık. Ancak burada da yine ne oldu? Array, orijinal array'imiz aynı şeklinde kaldı. Çünkü ne? Pass by value go.
Go Pass by Value bir programlama dili olduğu için. Peki neden buradakiler slice'daki gibi olmadı? Çünkü array'lerin burada biz kopyasını gönderiyoruz ya. Kopyasını gönderdiğimiz array'ler birbirlerinden bağımsız. Slice'lar gibi aynı array, aynı underlying array tutunmuyorlar. Farklı underlying array'leri var bunların. Ne oluyor arkadaşım o da? Birisini değiştirdiğimiz zaman şurada fonksiyonda orijinal değerimiz ne kalıyor? Orijinal değerimiz sabit şekilde kalıyor. Bakın, tekrar altını çiziyorum. Şu konu kafanızı karıştırmasın. Şurada slice pass by reference dediğimde slice'ın kendisinden bahsediyoruz. Tamam mı? Şurada array pass by value dediğimizde array'in kendisinden bahsediyoruz. Ancak genel olarak Go neymiş arkadaşım? Go'da kural pass by value'muş. Burada yukarıda örnekte yaptığımız gibi slice'ı aldığında dahi nasıl çalıştırıyor Go bunu? Go bunu pass by value şeklinde çalıştırıyor. Ancak burada slice'ın kendi yapısından dolayı şu son değerimiz değişiyor. O kafanızı karıştırmasın. Ben sizin yerinizde olsam şu an şunu düşünüyor oldum. Ya hocam tamam da bunların pointer'la alakası nedir? Pointer'la alakası nedir? Pointer'la alakası şudur. Şurayı da yoruma aldım. Şu yukarıdaki basit örneğimi alacağım tekrar. Şunu şöyle alayım. Ctrl C ile kopyaladım. Ctrl V ile yapıştırdım. Geldim, Ctrl Shift A ile yorumdan da kurtulduk. Bu ne yapıyordu? Bu bizi bir rakamın iki katını alıyordu. İki katını aldıktan sonra orijinal değerimiz ne yapıyordu? Aynı şekilde kalıyordu. Biz pointer'ları neden kullanıyorduk? Biz pointer'ları bir değeri olduğu yerde değiştirebilmek için kullanırız. E peki bunun bize ne avantajı olabilir? Bunun bize şu avantajı olabilir. Örneğin verimiz çok büyük bir array'den oluştuğunu düşünelim ya da çok büyük bir slice'tan olduğunu düşünelim. Bunun işlem yaparken kopyasını almak efektif bir çözüm olabilir mi? Hayır. Onun kopyasını almak yerine onu olduğu yerde değiştirebilmek, yani pointer'ını alabilmek ne olur? Bizim açımızdan daha avantajlı olur. İşte pointer'ı da zaten bu nedenle kullanıyoruz. Bir veriyi bulunduğu yerde değiştirmek için, yani kopyalamaya gerek kalmadan bulunduğu yerde değiştirmek için biz pointer'ı ne yaparız? Kullanırız. Şimdi gelelim burada belli işlemler yapalım, tamam mı? Hatta sil baştan yapalım ya, bunu olduğu yerde değil de şöyle yalnızca x'imiz olsun, tamam mı? X'imiz olsun ve onu print ettirelim. Sonra da gelip şuradaki double fonksiyon içini dolduralım. Bu kez Ben ne yapmak istiyorum arkadaşım? Bu kez şu x'i değil de x'in adresini alacağım, değil mi? Adresini nasıl belirtiyorduk? Pointer'la. Pointer veri tipine dönüştürmek için ne yapıyorum? Bakın önüne asterisk koyuyorum. Şimdi artık burası ne oldu? Bir pointer kabul ediyoruz, değil mi? Pointer kabul ediyoruz. Sonra tabii buraya pointer bir argüman göndermek için ne yapmamız lazım? Bakın double fonksiyonumu yazdım. Bir değeri pointer'a nasıl çeviriyorduk? Başına ampersand yani adres operatörü koyarak, değil mi? Ampersand x yazdığım zaman ne olacak artık? Ampersand x yazıyorum. Yani ben şuraya artık bir pointer'ı parametre olarak gönderiyorum. Şimdi burada verdiği hata unexpected double diyor. Yani şuraya bir şeyler yazmamız lazım. O hatası yoksa şimdilik mantıken burada bir hata yok. Tamam. Önce bir ne yapalım şöyle? Fmt.println diyorum ve şu num'ı bir yazdıralım. Kaydediyorum bakın. Unexpected double neymiş? Func. Ha pardon, şuraya arkadaşım şuranın süslü parantezini kapatsana. Tamam. Hatamızdan kurtulduk. Geliyorum bakın. Go run main go dedim. X'imizi şurada yazdırıyorum. Burada da x'in nesini yazdırıyorum artık? Adresini yazdırıyorum, değil mi? Çünkü artık o adresini gönderiyoruz. Pointer gönderiyoruz yani. Şurada da pointer veri tipiyle yakaladık. Num nedir artık? Bu x'in adresini tutuyor, tamam mı? Ben geldim diyorum ki x'in adresindeki değeri nasıl yakalıyordum? Yani şuradaki num'ı nasıl derefer ediyordum? Başına asterisk koyuyorduk, değil mi? Bakın asterisk koydum. Num diyorum arkadaşım. Ne yap? Şöyle yine çarpı 2 diyorum. Çarpı 2 kafamızı karıştırmasın. Şuradaki asterisk buradaki çarpı olarak düşünün. Çarpı eşittir 2 diyorum. Yine 2 katına alacağım bakın, tamam mı? Sonra da geliyorum burada fmt nokta println num değil de num'ın yani bu adresteki değeri yazdırmasını istiyorum. O adresteki değer ne olacak? Bakalım 10 olacak. Bakalım öyle mi? Kaydediyorum. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakın 5'i yazdırdık şurada. Sonra geldik buraya. 5'in nesini gönderdik? Dikkat. 5'in kendisini değil arkadaşım. 5'in adresini gönderdik, tamam mı? Bakın adres gitti. Şurada zaten adresi yakaladığımı görüyorsunuz. Şurada da yazdırıyorum. Ne yaptım? Bu adresteki değeri iki katına çıkardım. O adresteki değeri iki katına çıkardıktan sonra o değeri yazdırdım. Ne oldu? 10. Bakalım geliyorum şimdi bakın fmt println x diye Bu metottan sonra yazdırırsam bu kez ne olacakmış? Geldim. Go run main go diyorum. Bakın artık ne oldu? X'in değeri 10 şeklinde oldu. Fark ettiniz mi? Bunu nasıl becerdik? İşte bunu pointer yardımıyla becerdik. Burada x'in kendisini parametre olarak göndermek yerine ne yaptık? X'in adresini gönderdik. Bu şekilde x'in adresindeki şöyle x'in adresindeki değeri 2 ile çarptık. Bu ne yapmış oldu? X değerinin de değişmesini sağlamış oldu. Yani biz herhangi bir şekilde Go'da değerin kendisini olduğu yerde değiştirmek için ne yapıyormuşuz arkadaşım? Pointer kullanıyormuşuz. Buradaki artık double'da arkadaşım. Double için şöyle yazalım. Double için de ne denir? Pointer method deniliyor. Tamam mı? Pointer method deniliyor double'a. Neden? Çünkü artık parametre olarak ne alıyor? Pointer veri tipi alıyor. Bu şekilde arkadaşlar, hani fazla mı detay oldu bilmiyorum ama dediğim gibi her şeyi en ince ayrıntısına kadar kavramak için anlatmaya çalıştım bu dersi de. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde biraz uygulama yapalım.